Lay lay lay. Karanlık sisli bir İzmit gecesi, Tripteyim yine elimde resmi. Çok koydu elveda deyip gitmesi. Bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi. Biz hep ters soyuz olmadı ki biri. Olmasın istemem sahte sevgili. Bir seni sevdim anlayamadın ki. Verilen birçok sözün vardı senin. Yaptığın yakıştı mı ki sevgilim? Uğruna nelerimi feda ettim. Kahpelik alın yazın olmuş senin. Gözlerin vardı beni benden alan. Sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan. Senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurdum. İzmit'te mutlu bir yaşamı umdum. Her neyse ben resminle avunurum. Şimdi ben çekip gidiyorum. Lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay. Duydum ki ilk besteyi takmamışsın. Sen benim aşkımı heves sanmışsın. Yüzün yok ilk besteyi dinlemeye. Senin sevgin harbiden de sahte. Seni ben görünce kalbim titriyor. Elim ayağıma hep dolanıyor. Geceler nedense sabah olmuyor. Senin yok neden çekilmiyor. Çarşıda görmüştüm seni biriyle. Bir de baktım elleri ellerinde. Demiştim dayan yüreğim diye. Sen de değmezmişsin benim sevgime. Her gece başka bir sıkıntı çıkar. Ellerim ellerini inan arar. Onsuzken hangi madde kafa yapar? Sana feda.
Hayır.
Lay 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 lay.